Merhaba. Bugün Fortnite oynayacağız. Öncelikle birkaç ayarlarıma bakayım. Önce değiştirecek bir şey yok zaten. Bir DirectX on iki yaptım bunu. En iyisi bu zaten. Bu yüzden zaten F P S biraz düşük olabilir çünkü DirectX on iki Fortnite'ın üzerine yapıldığı DirectX değil. Daha gelişmiş oluyor. Neyse. Bu kontrollerde bir şey değiştirmeyeceğim. Sıfır inşa oynayacağım. Çünkü zaten hiç inşayı kullanmıyorum. Karşı takımdakilerde inşa edince gıcık oluyorum. Hadi bakalım. Açtım. Umarım güzel oynarız. Şimdi internetim biraz kötü. Muhtemelen uzun sürecektir. Tahmini bekleme süresinin üç saniye geçti. Hazırlanıyor. Umarım maç sırasında ping olmaz. Ping olursa kötü olur. Evet. Umarım hızlıca. Hmm. F P S düşüklüğü demek internet kötü demek. Umarım uzun sürmez ya. Aha. Beklediğimden kısaydı çünkü. Evet, internetimiz çok kötü. F P S bayağı düştü. O yüzden çok fazla ping var ama ya. Ama korucu tabancası aldım. Burada zaten kimseyi öldürmeyeceğiz. İnşa etmeye çalışmıyordum. Neyse. Atlayalım. Düz, düz gidiyorum. Nereye inelim? Burada Doom'un kalesi var ona. Doom'un avlusu var, ona ineceğim. Kalesi diğer tarafta. Şurada nadir silah var, onu alalım. Güzel, bu silahı severim. Da korucu tabancası.
Ama çifte bina makineli tüfek. O güzel. Böyle çok gıcık oldum ya. Hadi sonraki maçın başlamasına. Bir. Ha, bunlar çok şey, güzel şeyleri var. Ama e, gel düz bekleyeceğim. Evet, internet yok görsek çıktı bile. O kötü. Sıkıntı. Aha gitti, internet yok görseli. Ama gene internet yok. Kimseye vurmuyoruz zaten şu an. Neden koruyucu tabancası değil de korucu tabancası? Tamam. Doom'un kalesine ineceğiz. Onu planlıyorum. Ya şuraya da inebiliriz aslında. Düşme. Aa hayır. Neyse artık. Şansımızı kaybettik. İniş beceremedim. Ah be. Neyse. Orada biri var. Ben buradan gireyim. Oh yeah. Yes. Abi depresyon şarkısı.
Abi ölsene. Sonunda ya. He. Tamam. Şimdi devam et. Oo, şeyin fırtına merkezinin dışına çıkmışız. Bu kötü. Tamam. yüz otuz iki ama olsun. Bunu da seviyorum. Biz fırtına merkezinin içine geri gidelim. Söylürüz. Sıkıntı olur. Kurşunu alacağım. Silah almayacağım. Şuradan atlamayalım, ölürüz. Ve fırtına merkezine geri koşalım. Ha! Şu an kaybetmedik. Büyük şans. Ben bu tür silahları sevmiyorum ya. Bundan nişan almak çok zor. Bu daha iyi. Crosshair'ı daha iyi bunun. Ama bence en iyi Crosshair bu Fortnite için. Bunu yani doldurayım bir. O Kaptan Amerika'nın kalkanı ile ezmiş bir adam yerini. Böyle gidersek adam bulamayacağız çünkü çimenlerde devam ediyoruz. Bir araba da bulalım. Güzel olur. Böyle aha bulduk. Dur. Biraz alalım. Bir dakika. Helikopter mi? Neyse, kimin umurunda? Oo yes. Çok büyük şans. Bu efsanevi. Ama bana efsanevi gibi gelmedi. Yani bu silahla çok iyi oynayamıyorum. Bence bu daha iyi. Bekçi bombalı tüfeği. Bir de ben bunu alınca kendimi Iron Man gibi hissediyorum. Bir şey değiştirmeyeceğim. Ben her şeyden memnunum.
Bu da biraz hızlı bitiyor. Hız takviyesi yapınca. Yapmayınca da yavaş gidiyor. Neyse. En azından böyle yanlışlıkla düşersek şöyle takviye yapabiliriz. Mesela düşmeden. Yani bu sesi ben başka oyuncu sanıyorum. Metro merkez. Metro. Aha bak orada adam var. Gördüm. Adam nerede? Gitti. Nereye gitti? Bilmiyorum. Burada dramatikten bir şey alayım mı? Şöyle düşman hasarı almamak için. Dur be. Evet. Altın alalım. Dur, nerede? Yukarıda mı? Sandık arıyorum ama yok gibi. Bu ne? He. Of. Ya odamda ama sende o kadar iyi silah var ya. Ya şu şeyi almış, yeni silah var ya. Bu silahtan nefret ediyorum ya. Ama öl artık. Abi ölsene, bu ne? Her şeyim mi dolu? Kaç. Bir dakika. E yok artık. Öl bir zahmet ya. Adam nerede? Neyse ben kaçayım. Ölmüyor ya. üç yüzden fazla hasar verdim. Fortnite'ın matematiğini düzeltmesi lazım.
Abi adam hile mi kullanıyor? De benim can toplamam lazım. Burada janmatik vardı. Düştüm. Ya otuz canım kaldı. Şu an ben kombete giremem ki. Bu janmatik mi? Yok. Aha bu janmatik. Merhaba. İstiyorum. Yok o değil. Ver. Teşekkürler. Evet. Umarım biri bizi görmez. Yoksa ölürüm. Zaten. Bir de kalkan istiyorum. Evet. Zaten dur atma. Aşırı zenginim. Bir tane daha kalkan iksiri alacağım. Bir kalkanı fullleyelim. Tamam. Zaten bayağı altınım var. bin dört yüz yirmi altı altınım var. Evet, artık savaşa hazırım. Oh, şeyin dışındayız ama hiç sıkıntı değil. Hızlıca fırtına alanının içine girelim. Uh-oh. Bu da biraz hızlı bitiyor. Şurada bekleyelim dostum. Tamam, zaten fırtına merkezinin içindeyiz. Evet, tamam. Elimize silah alalım. Ha, ya da direkt şunları reload yapacağım. Sıfır mı? Olamaz. Acilen cephane almam lazım. Silahım bitti. F P S de düştü herhalde. Aşağıda annem internet kullanıyor. Bu sıkıntı değil. Umarım şu evde güzel bir şey vardır. Hadi bakalım. Girdim. Savaşlı ev. Vay.
Neyse ben şu çatışmaya hiç bulaşmayacağım. Ama hala şey bulamadık. Bekçi pompalı tüfeği için. Bu yüzden değiştiriyorum. Yok onu değil. Daha iyi bir şeyle değiştirebilirim. Bununla değiştireceğim. Tamam. Ne yapalım yani? Yere güvenle indik zaten. Tren. Kapıyı açacağız, önümüzde tren olacak. Evet işte burada. Tren geçsin. Binmeyeceğim trene. Çok riskli. Ölebilirim. Oh yeah. Orada adam var. Hadi bakalım. Çifte al. Deadpool'un. Eski adam bana vuramadı bile. Abi direkt vurmayı bile denemedi. Çok saçma. Ama yani. Biri var. Neyse ben açayım bunu. Ne oluyor orada? Bu arada biraz daha içe doğru gidelim. Yoksa fırtınaya yakalanacağız. Ben şu çifte mina makineli tüfeği değiştireceğim. Ya da değiştirmeyeceğim. Güzel işte. Bir dakika. Cephanem mi dolu? Araba mı? Araba bana çarpabilir. Tamam. Aha çatışma var. Adamı görürsem uçacağım zaten. Peki. Uçarken bana dokunamıyor. Dokunuyor ya. Öldürebilirler ama. Ha. Mouse click'le ifşa mı edebiliyordum ben? Yok yok yok. Ee, saldırı. Daha biri var sanki. Biraz daha yukarı çıkmalıyım. Biraz daha çıkamıyor muyum? Hayır. Hayır bitme bitme dur dur bari şuraya ineyim. Lütfen. Şuraya sinsice yaklaşacağım.
Ayak sesimi duymasınlar. Aha gördüm. İkisini de gördüm. Biri orada. Oo. Öldü. Uh-oh. He. Bu mu var? Sıkıntı yok. Headshot. Hadi bakalım. Ne güzel silahlarımız var. Şunu aldım. Amma da silah varmış burada ya. Hiçbirini almayacağım. Memnun. Hepsinden memnun. Çifte makine tüfeği sadece Deadpool için almıştım. Çünkü Deadpool'u kullanıyorum. Şu Deadpool skinini alabilir miyim bilmiyorum. Muhtemelen alamam. Fakir. Yani bir papel koydum. Uh-oh. Tamam. İyi gidiyoruz şu an. İyi ki de buraya gelmiş. Fırtına merkez aşırı daraldı. Aha orada adam. Gel. Arabaya bin. Saymam. Düştüm. Olamaz. Destansı silah. Destansı çift makine tüfeğiymiş. O nasıl isim ya? Arabaya binelim. Abi arabaya binince sanki otomatik kazanıyorsun gibi geliyor. Zaten arabayla adama çarptığında ölüyorlar. Bir adam bulalım önce. Uh-oh. Ya hayır. Ya olamaz. Bak işte bu kötü. Aa! Hayır. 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 Abi adama nasıl değmedi ya?
Onlar orada savaşsınlar. Ben de yeni araba bulayım. Biliyorum arabamı. Hız, hızlan. O araba değilmiş. Araba değil o. Kart. Aha. Kaptan Amerika. Yeah. Ver bakalım. Artık tam Avenger oldum. Sakın gitme. Sakın. Huu. Enerjim yetmiyor. Koş. Şu an çok küçük bir alanda savaşmalıyız. İyidir. Çok küçük bir alanımız var. Oraya kadar değmez. Abi Victory Royale muhtemelen alamayacağım. Çünkü çok zor. Aa, abi şu silah bana gelene kadar ölüyorum. Hayır ya. Üçüncü olduk. He, bu Mysterio'yu öldürmüş. Mysterio'nun pompalı tüfeğini almış çünkü. Oradan anladım. Lobiye dönelim. Bakalım savaş biletinde ne kadar ilerlemiş. Umarım iyidir. on beş savaş yıldızı. Güzel. Tamam, olur. Nvidia Highlights. Vay. Kaç tane avlamamız olmuş? Nasıl şey yapıyorum? Ha şöyle. Heh, iyi ki avlanma. Avlama değil. Tamam. Şimdi savaş biletinden birkaç şey açalım. Şu an bunları açtım. Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bu var. Aha.
Güzelmiş. Benimkinden bin kat daha iyi zaten. Planör. Yani şemsiye kullanıyordum. Çok iyi. Ama bununla birlikte şu War Machine de almam lazımdı ama savaş bileti istiyor o kadar. Kaç V-Bucks'ı savaş bileti? Bir bakalım. Ben bunu da alabilirim. Yükleme ekranı. Olur. Şunu alamıyorum herhalde. Yok. Ya. Muzafferin mi? Ne? Daha iyi Wolverine var. Göstereyim şöyle. Aa, Scarlet Witch. Bu yeni gelmiş ha. Yoktu bu. Wanda gelmiş. Aha, Iron Man. Iron Man. Bir dakika ya. Nasıl Iron Man? E, Tony Stark değil mi? Iron Spider. Çok saçma. Iron Spider böyle değil ki. Ninja Kaplumbağalar var. Var bilmiyorum. Witcher. Aa, The Witcher. Ya ben bunu hiç oynamadım. The Witcher oyununu. X-Men. He, Gambit. Abi şu Gambit aa, kumarı öyle bir oynuyor ki. Ben Gambit bence Gambit güçlü ve X- X-Men değil. Ama gene yani Wolverine'e ilk filminde yardım etmişti ama çok da güçlü bir X-Men değil. Bu Dark Phoenix. Abi Dark Phoenix aşırı güçlü ya zaten. Neredeyse X-Men'leri öldürüyordu. Avatar. Bir dakika, Wolverine. He, burada. Evet, Deadpool ve Wolverine paketi. üç bin altı yüz G B indirimde bir de. Maske olmadan bir saçını garip kestirmiş sanki. Maske var, daha iyi. Deadpool'da da böyle. Bu çok saçma. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.